Evim Kanada YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sağ olsun Beril beni arka bahçesinde kahveye davet etti. Biliyorsunuz uzun zamandır bir kahve sohbeti yapamıyorduk. Sebep de ben bu sene her zamankinden daha erken Türkiye'ye gittim. Her zamankinden de fazla kaldım.
Daha fazla.
Biraz kaçamaklık yaptım.
Evet.
Ama tabii <laughs> elimden geldiğince oradan da çalışmaya devam ettim.
Özletti kendini. <chuckles>
Acaba İstanbul'da rep ofis falan mı açsak <laughs> Beril?
Yok.
Ha?
<chuckles> İstanbul'a tatile gidelim.
Peki tamam, evet.
<chuckles> Yok, beraber.
Ya Beril Türkiye ile böyle iş ortamını asla birleştirmek istemiyor.
Anca beraber, kanca beraber.
Türkiye onun için tatil.
Evet.
Nasıl geçti senin tatil?
Çok güzel geçti. Çok kısaydı ama hani çok keyifliydi. Çok güzeldi gerçekten.
Nereye gitmiştiniz? Ya Sarıgerme'ye gittiniz sanki, değil mi?
Biz Göcek tarafında Sarıgerme'ye gittik. Ondan sonra da araba kiraladık. İşte biraz Şirince falan böyle İstanbul'a kadar arabayla dolaşa dolaşa çıktık.
Ha, İstanbul arabayla döndünüz. Ha, ben onu atlamışım.
İstanbul'a arabayla döndük.
Ha, anladım.
O çok keyifliydi. Ya sonuçta işte dediğim gibi saat farkından dolayı da çok rahat çalışıyor. Zaten hani ben söz vermiştim çocuklara da 2 hafta boyunca çalışmayacağım, telefonuma bile bakmayacağım diye. O tatil köyünde falan o sözümüzü tuttuk. Dönüşte de işte çok şey keyifliydi. Bu sefer biraz zor döndüm şeye buraya. Hani nedeni burayı da çok özlüyorum, çok seviyorum aslında ama hani Türkiye'den zor ayrıldım bu sene.
Tabii tatil güzeldi anladığım kadarıyla.
Geçen sene de gidememiştik ya hani aileleri de çok özlemiştik.
Ha doğru, siz geçen sene gidememiştiniz.
Aynen, aynen. O yüzden böyle ama kızımı çok özledim.
O gelemedi, yazık garibim.
Sky'ı çok özledim. O gelemedi, gelemedi. Ama o da güzel vakit geçirdi yani.
Ha,
Onun da arkadaşları vardı. İki tane yakın arkadaşı var. Onlarla beraber kaldı.
onlarla takıldı. Ay.
Aynen, aynen.
<laughs> Sky yani süper.
Sen anlat şimdi birazcık.
Ya evet, ben daha uzun kaldım. Tabii ilk defa bu kadar, 5 yıldır ilk defa bu kadar uzun kaldım.
Ne kadar kaldın?
Yani neredeyse söylenmiyor onu.
<chuckles> Söyle, söyle, söyle.
5 ay falan kaldım yani. Hani hakikaten çok fazla kaldım. Ya ilk başlarda aslında bayağı bir yadırgadım. Hani diyeceksin ki her sene gidiyorsun, niye yadırgadın, ama böyle bir hani bu kadar uzun süre kalınca tabii orada da bir kendinize bir sistem oluşturmanız gerekiyor.
Evet.
Yani böyle hakikaten yadırgadım ama ondan sonra alıştım tabii. Her şeye alışıyor.
Alışıyor insan tabii. Tabii.
Sonuçta orası bizim ülkemiz yani baktığında.
Tabii.
İstanbul tabii şeydi, çok keyifli değildi. Tam böyle işte Nisan'da falan o Covid'in o peak yaptığı zaman herkes hasta, herkes.
Ha. Orada da çok kısıtlar oldu değil mi?
Ondan sonra işte sokağa çıkma yasakları. Belli bir saatten sonra koştur koştur eve gidiyorsun falan, her yer kapalı.
Hmm.
Ondan sonra tabii o manada keyifsizdi baktığında.
Temmuz'da mı kalktı şeyler, yasaklar Türkiye'de?
Tabii tabii 1 Temmuz'da kalktı.
1 Temmuz. Burada da galiba 1 Temmuz'da kalktı.
1 Temmuz'da kalktı. Ha burada mı hiç sokağa çıkma yasağı olmadı yani, hani stay at home order vardı ama böyle sokağa çıkma yasağı şeklinde bir şey yoktu.
Çok benzer zamanlarda. Yok, olmadı. Olmadı. Tabii bizim hani essential work kapsamında olduğumuz için hani bizim zaten başından beri, Covid başladığından beri şöyle bir sıkıntımız olmadı ama yani Zor ya, zor bir seneydi bakma.
Ya çok ya bir de Türkiye'de tabii bu her yerin kapalı olması ekonomik tabii şartları da bayağı zorlaştırmış gördüğüm kadarıyla, inanılmaz bir pahalılık vardı.
Tabii. Evet.
Yani hani ben böyle dolara çevirdiğimde yani şey yaptığında bile ya sanki buradakiler daha ucuz kalıyordu bazı ürünlerde, o kadar yani.
Of hiç. Of of of.
Bir de ayrıyeten tabii biliyoruz ya, yazlık yerlerin bir şeysi var.
A, onu diyorlar.
Ayrı bir.
Bir Türkiye fiyatı bir de Bodrum fiyatı diyorlarmış böyle. Hani Türkiye nasıl yani? Türkiye'de ayrı bir şey. Para birimi.
Öyle öyle. Ya Bodrum'da ayrı bir rayiç, işte havalimanında ayrı bir rayiç, İstanbul'da ayrı bir rayiç.
A, evet, havalimanı da enteresandı hakikaten.
Yani böyle enteresan böyle fiyatlama politikaları.
Ya zaten döviz yani hani döviz kazandığımız için biz de ben o TL'ye çevirme işini bıraktım. İyi ki de bırakmışım. Hani bazen Türkiye'ye gittiğimde yapıyorum. Çok fena.
Ya yok yok, evet onu hakikaten iki tarafta da bırakmak lazım.
Çok fena. Kesin.
Şey değil ama en azından yani Türkiye'de yapmak daha mantıklı.
Aynen.
<chuckles> Burada kesin bırakmak lazım.
Türkiye'de evet.
İşte onun dışında ben de tatile gittim, işte iyi oldu.
Kesinlikle.
İşte Bodrum'a falan gittim. Ondan sonra işte çocuklarla falan vakit geçirdik.
Ama zaten çok yorucu bir seneydi. Yani hani zaten evet
Ay evet yani hani bu sene tabii siz ekstra yoruldunuz ama hakikaten hani bu sene çok hareketli bir seneydi.
çok evet.
Yani kaç tane işlem yaptık hatırlamıyorum şimdi ama hepsi ayrı bir özen gösteriyor tabii.
50'den fazla insanın hayatına dokunduk yani hani o anlamda o çok keyifli, güzel bir süreç.
Evet evet bu sene.
Yani zor da bir süreçti. Hani yeni gelen müşterilerimiz bir dönem otelde kaldılar. Onlara yeni bir yer bulmak, etmek. Yani herkes bir sınav verdi aslında baktığında yani.
Tabii yani çok yorulduk bu sene. Yani hani tamam belki sayı olarak işte 50-100 neyse yani yaptığın deal adetinden çok verdiğin mesai tabii çok fazla.
Evet. Tabii.
Yani öyle bir iş ki bu emlak işi. Hani bıraksan kendin 7/24 ekranın karşısından kalkmayabilirsin.
Tabii tabii. Kesinlikle.
O da yani insan anlamıyor belki yaparken ama sonra bir bakıyorsun, "Aa, ben yorulmuşum" diyorsun.
Kesinlikle.
Yani bu tatilde çok ihtiyacın oluyor.
Bir de süreçler de daha uzadı pandemi dolayısıyla. Hani eskiden ne bileyim randevu almak, insanları daha önceden bir pre-screening yapmak, onaylamak, etmek hani bayağı daha zaman almaya başladı.
Ya, tabii tabii. Evet evet yani o hakikaten şey değil. Bu işin en şey tarafı zor, yorucu tarafı o yani çok çok mesai harcatıyor.
Bir de mesela baktığında hani sadece yani emlak değilken işin insanlara ulaşmak da daha zorlaştı. Evlerinden çalışıyorlar, daha az kişi çalışıyorlar hani baktığında.
Evet tabii.
O yüzden evet çok daha fazla zaman aldı yani bu bir gerçek. O yüzden işte onu diyorum ya hani Türkiye eşittir benim için sevdiklerimi görmek ve tatil.
Tatil.
Çok keyifli bir tatil. Ama her zaman da söylüyorum hani bence hani value for money dediğimizde Türkiye gibi bir yerde özellikle de deniz güneş tatili yapılacaksa Türkiye gibisi yok yani.
Ay tabii canım, hatırlıyor musun? Bundan Covid'den önceydi. Böyle bir Christmas zamanı ofisteyiz. Sen beraberdik belki hatırlamıyorsun. İşte herkes böyle yazın nereye gideceğini konuşuyor. Hani bunlar çok önceden şey planlar yapıyorlar.
<chuckles> Doğru doğru.
İşte böyle herkes İspanya'dan, İtalya'dan falan bahsediyor. Ben de hemen oradan böyle girdim araya. Aa dedim, Türkiye'yi düşünmez misiniz dedim. Hani şeyden Monte Carlo'ymuş, Cannes'mış, İspanya'dan orası yani Türkiye'nin beachleri daha güzel dedim. Ha ha diye bana bir gülmüşlerdi, hatırlıyor musun?
Kesinlikle.
Hiç böyle bir Şey yapamam. Aa, nasıl hatırlamıyorsun?
Hatırlamıyorum.
Ben çok bozulmuştum. Yani böyle bir anlamlandıramadılar.
Aa,
Hani Türkiye'nin beachlerinin Avrupa'dan daha güzel olabileceğini falan.
biz onları çok güzel anlamlandırırız aslında.
Hakikaten yani sonuçta Türkiye'nin denizi ne bileyim bir Fransa'nın beachlerine, İspanya falan artık oralar bir şey olmuş.
Evet. Kesinlikle. Yok.
Bizim kadar şey tamam belki oranın Avrupa'nın jet sosyetesi gidiyor ama bizim Türkiye'nin hakikaten denizleri çok güzel yani.
Başka. Ama bizim çocuklar denize girmiyor ya. Çok kötü.
Aa nasıl yani?
Yani hakikaten yani en büyük aquapark neredeyse hani hep havuz havuz havuz.
Aa havuz mu?
Havuzu çok seviyorlar. Yani çok daha convenient hissediyorlar kendilerini orada.
Aa, ben asla izin vermem havuza girmelerine. Yani şey deniz varsa, deniz güzelse havuzun
Ya bence de kesinlikle yani tartışma götürmez bir gerçek ama havuz yani oyunlar olsun.
alışkın olmadıkları için belki onlar çok.
Alışkın değiller, evet. Evet.
Burada hiç göle falan giriyorlar mıydı?
Ya burada ben bir şey bilemedim. Bu Beaches'ın orada bir girme ihtimalleri oldu. Hani bir gün gittiğimizde. Hani orada da işte kolibasili falan filan bir dediler ettiler. Hani çok fazla tercih etmedim girmelerini.
Ya onu işte şey yapıyorlar ya web sitesinde açıklıyorlar. Biz bu sene Eylül'ün ortası mıydı bir gittik. Ali'ye girdi. Bayağı tabii tabii girdi.
Öyle mi? Beaches'ta mı girdi?
Beaches'da girdi.
Ha.
Ondan sonra aa çok güzelmiş falan dedi. Bana böyle bir havuzu yok yok artık tabii yaz sonu şey olmuş ısınmaya başlamış ama bana yani havuza girme fikri benden çok uzak yani.
Soğuk değil miydi? Isınmış.
Hani böyle bir havuza diyorum şeye göle.
Havuz. Göle.
Yani sanki böyle bir ne bileyim bir korkunç geliyor bana. <laughs>
Yok ya yani hani çok güzel beachlere de gidiyorlar. Benim bazı arkadaşlarım yani her hafta sonu gerçekten çok güzel değerlendiriyorlar.
Evet evet. Çok
Bazen kalmalı bazen hani direkt günübirlik gidip geliyorlar. Burada da çok güzel yerler var aslında ama yani yok.
Türkiye'nin yerini tutmaz yani o manada. Yaz tatili olarak baktığında Türkiye'nin yerini hiçbir şekilde tutmaz.
Aynen. Aynen. Sen daha çok Bodrum'da mıydın yaz tatili?
İnşallah. Evet ben daha çok Bodrum'daydım. İşte bir aya yakın kaldım ondan sonra ama maalesef yangınlara denk geldi.
Ay çok fena. İçimiz yandı.
Anormal bir sıcaktı. Yani ben herhalde yıllardır Bodrum'a gidiyorum. Bu kadar sıcak. Çünkü Bodrum havası çok güzeldir, rutubet yoktur. Yani herhalde hiç balkonda çok çok az oturdum akşamları falan öyle söyleyeyim.
O kadar.
Hep böyle içeride klimanın altında anormal sıcaktı herhalde o yangınlardan dolayı diyorum. Tabii keyifsiz oluyor. Orada görüyorsunuz dumanları şeyleri falan.
Tabii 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 tabii. Çok keyifsiz.
Çok keyifsizdi. İnşallah en kısa zamanda o toparlanır o ormanlar falan.
Çok fena. Umarız. Umarız.
Ya işte ama dediğim gibi her şey güzel şeyin bir sonu var. Döndük geldik.
Evet geldik işbaşı yaptık. Bir daha o kadar uzun gitmek yok ama.
Ama ya senin kıyafetinden falan da izleyiciler anlayacaklar. Hala Ekim'in şu anda biri bu çekimi yaparken. Hava oldukça güzel. Yani bu kıyafetlerle de hani dışarıda çekim yapabiliyoruz. Artık Halloween'dan sonra herhalde tadı kaçar.
Kesinlikle. Tadı kaçar. Aynen.
Tadı kaçar.
Ekim ayında ama Eylül de çok güzeldi, keyifliydi.
Ha, buranın en güzel. Daha şimdi ağaçlar şey olmadı, tam sararmadı.
Rengarenk. Tam Muskoka'ya gitme zamanı aslında, değil mi?
Evet evet. Yani o böyle bir kızarınca etraf ağaçlar falan bir gitmek lazım.
Evet.
Şu an çok keyifli.
Çok keyifli olacak.
Ben en çok sevdiğim zaman sonbaharı zaten.
Evet, biz team meeting yapalım Muskoka'da.
Buranın. Ha yapalım.
Senin doğum gününde yapalım.
<laughs> Doğum gününe geç olur.
<laughs> Evet, o zaman yok.
Daha erken yapmak lazım.
Başka bir şey yapalım.
Daha erken yapmak lazım.
Ama mesela benim çok hoşuma giden bir şey var. Paylaşmak da hani istedim.
Hani hep daha önceden de hani yaptığımız zaman hani daha böyle bir derleyip toparladığımız bu Signature Home Buying, evet, Experience.
Ha şeyler, buyer book'u getirdin. Ha, süper.
Hani ekip olarak resimlerimiz, kontak bilgilerimiz ve hani kime özel, bunu hani buyer'lar için ayrı, seller'lar için de ayrı verilmek üzere.
İçinde bunun her şeyi var aslında yani, değil mi?
Sistem, her şey var. Şimdi ondan çok kısa bahsetmek istiyorum. Yani her şey var ve hani sistem o kadar şeffaf ki burada ne yaptığınızı, ne ettiğinizi, çünkü hani hep her zaman söylüyoruz ya, karınca duasıyla bile yazılmış olsa muhakkak okuyun diye. Ama bu okunması gereken şeyleri de biz çok güzel basitleştirdik, daha sadeleştirdik. Neler var içinde, kimlerden destek alıyoruz, kimlerden...
Ha, çünkü şey, işlem anında çok böyle insanların adrenalin de yükseliyor.
Tabii, kesinlikle,
Hani bu sözleşmeymiş şeymiş, hani onları böyle dikkatli okumak o kadar kolay değil ama öncesinde neye imza atacağını okumak, hani sorularını ona göre sormak, bizlerle dokümantasyon üstünden geçmek, o tabii çok mantıklı ve doğrusu diye düşünüyorum ben.
aynen, kesinlikle. Ya zaten hani benim ilk daha real estate'e başladığımda hani bu şey accelerator eğitimini aldığımda direkt hani sen şey demiş yani CITO, CITO, CITO nedir diyorum CITO. Come into the office. Hani direkt yani ne olursa olsun gerçekten bence hani o işin ya bizim işimizin en önemli esasında kısmı insanları çok iyi dinlemek.
Ha,
Hani doğru soruları sormak, değil mi? Hani satmak, satış tarafı, ev, teknik bilgi, her şey tabii ki olmazsa olmazı ama yani en önce insan ilişkileri geliyor baktığında.
doğru, doğru.
Yani doğru sorularla, doğru iletişimle, hani biz de bunu daha çok ofis ortamında yapmayı tercih ediyorduk. Ama ve lakin Covid döneminde çok daha yaratıcı olmak durumunda kaldık.
Evet.
Hani balkonlar, değil mi?
Ha,
Hani evler, bahçeler, arka bahçeler.
aynen.
Ondan sonra hani burada en azından hani kimler var, kimlerden destek alıyoruz? Çünkü bunun için de design ekibimizden destek aldık tabii ki. Bu güzel kitabın basılması için. Hani niye bastırıyoruz? Niye bu kadar çaba ve emek sarf ediyoruz? Çünkü çok inanıyoruz. Hani gerçekten bir değer yarattığına buna çok inanıyoruz ki o yüzden bunu yapıyoruz. Her türlü süreç içinde hani satış sözleşmesinin çok daha sadeleştirilmiş hali, o hukuki terminolojilerin daha basitleştirilmiş halinden tut da hani closing masrafları ne kadar olacak, sen customer'san nasıl şekilde reprezente edileceksin, client olduğunda ne şekilde reprezente edileceksin.
Hı hı.
Onun dışında bakmaya başladıktan sonra hani nedir, hani hangi kriterlere göre devam etmek gerekir? O süreç nasıl yürür?
Hı hı.
Tamam, teklifini verdin. Hani step step yaptık bunu. Step 1, step 2, step 3. Her gerekli aşamada da çok net bütün bu bilgileri istedikleri zaman okuyabilecekler.
Evet, yani bunun çok iyi okunması gerekiyor bence. Yani şey, Hani bu böyle hani nice to have bir şey şeklinde değil de hakikaten olması gereken bir şey.
Aynen. Aynen.
Bütün böyle bilgiler burada yazıyor. Ondan sonrası zaten hani evi bulmak ama bu kısmı da hakikaten işin çok önemli.
Kesinlikle.
O yüzden ben bunu çok önemsiyorum, bu bookleti.
Ha çünkü biz çok sistemlere çok inanan bir ekibiz baktığında. Hani kişiler bir gün gidebilir, sen gidebilirsin, olmayabilirsin, ne bileyim ulaşamayabiliriz birbirimize ama hani bir sistemimiz olduğunda hani o checklistlerle çalışmayı o yüzden bu kadar çok tercih ediyoruz ve seviyoruz. Atlanmıyor bir şey.
O da işte bizim herhalde bu bankacılık geçmişimizden kaynaklanan hani sistemler üzerinde yürümek.
Olabilir. Olabilir.
Onun her zaman açıkçası faydasını gördüğümüzü düşünüyorum.
Kesinlikle. Ben de. Zaten hani hep diyoruz ya şöyle hani sistemlere çok inanıyoruz, checklistlere çok inanıyoruz. Zaten hani onlar olmasa böyle bir işlem hacmine ulaşamazdık diye düşünüyorum.
Tabii çünkü biz öyle küçük büyük iş diye bakmıyoruz baktığında.
Tabii.
Hani hiç öyle bir şeyimiz yok. Hani hakikaten müsaitlik durumumuza göre mümkün olan en küçük bir kiralık işlemden hani ben biliyorum yani atıyorum işte 1500 dolarlık bir kiradan çıkıp 3-4 milyon dolarlık bir evin showing'ine gittiğimi de yani hani bizim öyle bir şeyimiz yok.
Tabii. Tabii ki.
O açıdan hani çok her şeyin düzenli ve tertipli olması gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
O manada hakikaten haklısın.
Evet. Ama hani ekibi de büyüteceğiz.
Yani
Sonuçta hani o büyüyen ekibe de bunları anlatırken, delege ederken bir takım şeylere <laughs> onların da hayatını kolaylaştırmış olacağız yani hani baktığında hani tek bir şeyden çıkacak.
bak 2022 sırlarını burada açıklıyorsun ama yani yapma bunu. <laughs> Doğru.
Yani çok güzel bir seneydi hakikaten, zordu ama keyifliydi. Yani bu sene de çok güzel olacaktır. Yani öyle bir dinlendik, öyle bir şarj olduk ki artık Topçu Dalan Homes olarak hazırız diyoruz yani. Hani 2022'ye hazırız. Hani hoş şimdi 3 ay çalışmayacağız gibi bir şey çıkmaz buradan değil mi? Yok, öyle bir şey yok.
Ha, yok yok tabii canım.
Hani bundan sonrası evet, evet bundan sonrasını öyle yapalım.
Bundan sonrasını 2022 diye kabul ediyoruz. Öyle parantez açayım yani.
Yeni sezon da diyebiliriz aslında.
Yani evet, yani yeni sezonda yeni videolarla da görüşeceğiz. Yeni stratejilerle de görüşeceğiz. Ama diyorum sizin seneye beklemeniz gerek yok yani. Her zaman ulaşabilirsiniz bize. Ne zaman isterseniz bize nasıl ulaşmanız gerektiğini biliyorsunuz zaten. Ne yapalım? Hoşça kalın diyelim mi şimdilik?
Diyelim. Çok teşekkür ediyoruz videomuzu izlediğiniz için. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.